Ve muhteşem maçın sonundayız. Eranasi takımı ikinci yarıda adeta yeniden dirildi ve galibiyete koştu. Oyuncularla birlikteyiz. Evet Hasan, gollerin vardı yine. Klas gollerin. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Valla çok çalıştık bugün. İlk yarı 5-1 geriye düştük. İkinci yarıda maçı çevirdik. 4-1 geriye düştük. İkinci yarıda maçı çevirdik. Gürsel olmasaydı belki alamazdık. Barış'la olacak iş değildi zaten. İkinci yarıda dirildik ve bir geri dönüşüm yaptık. Tarih geri dönenleri konuşur.
Sen çevir abi, sen çevir yoksa susmaz.
Evet.
Çalışıyoruz. Gerçekten çok çalışıyoruz.
Bravo kardeşim.
Özellikle Ahmet Acar'ı bugün tebrik ediyorum.
Bak ben de
Ve Hasan'ı. Ama Ahmet olmasaydı kesinlikle kaybederdik. Maçın yıldızı bence Ahmet ve Hasan. Bak sakın, sakın, sakın.
Tamam hadi hadi.
Evet Ahmet.
Mami çok yetenekli bir oyuncu.
Ay amına koyayım.
Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Onun için canımı veririm. O da benim için canını verir. O kadar yeter. Boş ver, fazla konuşmayacağım.
Benim için herkes çok değerli. Hepsinin yeri bende başka ama Barış defansa girmeseydi maçı çeviremezdik.
Oğlum ben geçtim de fazla.
Evet Barış, sen ne dersin?
Düşüncem, ilk yarı kalede çok kötüydüm. Gürsel abi kaleye geçti. Oyuna enerji kattım. Muhammed abiyle çok iyi işler çıkardık. O olmasaydı yapamazdım. Buradan da biricik sevgilime çok selam söylüyorum.
Bir şey diyeceğim.
Lay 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 lay.
Çek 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 çek.